Herkese günaydın, hayırlı cumalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Koştur koştur spora gidiyorum. Şu merdivenler öldürdü beni. Duru'yu da babaannesine bıraktım. Hava çok kapalı. Vallahi üşüdüm, inanır mısınız? Kış geri gelmiş yani, o derece. Sporumuzu yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Ben şimdi spordan çıktım arkadaşlar. Duru'yu almaya gidiyorum. Ben çıkana kadar bakın yağmur gelmiş. Vallahi yağmur yağıyor. Belliydi zaten de havadan.
Anne biz babalarla mısır patlattık.
Mısır mı patlattı sana? Aa, aferin. Yedin, bitirdin mi hepsini?
Evet.
Afiyet olsun sana Duru. Biz eve geldik saat 2:30 arkadaşlar. Tam geldik, kargom geldi. Açacağım şimdi. Birazdan da annem gelecek. Buraya devlet hastanesine gelmişti. Oradan bana gelecek bakalım. Bunu odada açayım en iyisi. Rıza'ya da tişörtler almıştım. Onlar gelmedi. Sadece benimkiler geldi. Bu ayki alışverişimden 5 parça ürün vardı ama sadece benimkiler gelmiş. Aynen. Bir gömlekle bir üst almıştım. Yatağın üstünde göstereyim size. Şöyle kendime fitilli bir tişört aldım arkadaşlar. Lacoste yaka. Bunlar güzel duruyor. Bunu medium beden aldım ama kalıbı bayağı şeymiş, küçükmüş. Gerçi bana tam olur, böyle pantolonun düğmesiyle aynı hizada olur. Böyle pembe rengi bir üst aldım. Bir tane şöyle mavi keten gömlek aldım ama keteni çok güzelmiş. Bakın tiril tiril yani. Kumaşı güzel. Bunu böyle önü açık, içine atletlerle kotların üstüne kollarını da kıvırıp giyerim diye düşündüm. Uzun bekliyordum aslında, uzun olur diye ama kısa bir gömlek sanırım. Kot üstünde anlarım ancak. Bunu 36 beden aldım. Çünkü yorumlarda kalıpları geniş yazıyordu. İyi ki de 36 almışım. Rengi falan güzel. Rıza'ya da 3 tane tişört almıştım. Dediğim gibi onlar gelmedi. Şu pembeyi deneyeyim dedim. Üstüm yok diye medium aldım. Hani aslında small bile alacaktım bir ara. İyi ki small almamışım. Boyu burada kaldı tam. Yani kot giydiğimde kot düğmesiyle aynı hizada. Artık her şey böyle kısa yapılıyor biliyorsunuz <laughs> yani. Bir karış yapıyorlar kıyafetleri. Neyse, dediğim gibi şu bol paça kotumla giyerim. Tam da şurada kalır. Tight'la giymem tabii ki. Altında tight var ama güzel, rengi falan tatlı, sevdim yani. Gömlek de böyle oldu arkadaşlar. Dediğim gibi kumaşı çok güzel. Böyle tiril tiril beyaz atletle. Önünü şöyle bağlayıp da giyerim kot üstüne herhalde ama keşke o zaman 38 alsaymışım. Ya da şöyle önü açık kotların üstüne giyilir. Ama ben böyle bağlamayı da seviyorum dediğim gibi. Bir beden büyük alsaymışım bağladığımda rahat olurmuş herhalde. Bakalım. Ama güzel, alınır yani.
Böyle. Rengi güzel. Şimdi bir Nescafe içelim. Ondan sonra yemek işine bakarız. Evi de süpüreceğim. Şu koltukları falan hep süpürmem lazım.
Kaç kere sever insan, kaç gönüle alışır.
Kahvemi içtim. Salonu inceden süpürdüm arkadaşlar. Şimdi mutfağa geldim. Burayı da süpüreyim. Girişleri de alacağım. Odaları dün süpürmüştüm. Oralara bir daha gider miyim bilmiyorum. Şu bakın sadece salondan çıkan görüyor musunuz? Sabah tertemizdi. Koltuk arkalarını falan hep aldım. Şimdi burayı da alayım. Yemek koyacağım. Kıymalı bezelye yemeği yapıyorum arkadaşlar. Malzemeleri hazırladım. Önce kıymamı kavurdum. Soğanla birazcık kapya biber ekledim. Karabiber, pul biber. Şimdi güzel domates sosuyla salçamı koyacağım. Bu arada son 2 tane domates sosum kaldı. Kışın yaptığım yazın yaptığımız soslar anca bitti arkadaşlar. Yine böyle Temmuz, Ağustos sonu falan İnşallah yine hep beraber yaparız. Şu yengemle birlikte yapmıştık bunu biliyorsunuz. Biraz şimdi koyalım. Soslarımız o kadar güzel olmuştu ki inanın her yemeği hemen hemen kullanıyorum ben. Çorbalara falan da. Tuzumu da ekledim. Biraz kavuralım ve sıcak su ekleyelim. Bunun işi tamamdır. Yanına da pilav yapacağım arkadaşlar.
Ya da bakmayacağım.
Altını da kısacağız. Bugün de yemek işini hallettik arkadaşlar. Saat 4.30 oldu. Azra geldi okuldan. Annem hala gelemedi. Aradım, birazdan geliyorum dedi. Şöyle mis gibi bezelye yemeğimiz. Yeni kapattım. Kendini çeker birazdan. Burada da pilavımız var.
O da güzel görünüyor. Hatta şu peçetesini alayım artık. Azra çok acıkmış. Acayip aç geldi okuldan. Neyse ki yemekler hazır. Onlar karnını doyursun bakalım. Rıza 5.30'da gelecek çünkü. Duru yine kaptın ıvır zıvırları. Aytacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün geciktiniz. Yengeme uğramış çünkü.
Evet.
Dayımlara uğramış.
Evet.
O yüzden gecikti. Duru sabahtır seni bekliyor.
Ay bir tane.
Hepsini açma kızım. Hepsini açma. Oh, oh, bu da okuldan geldi. Doymamış yemeklerle.
Tamam, tamam.
<laughs> Ayten diyor keşke biz <laughs> de kalsan diyor.
Canım ya.
Camda deminden beri. Saat kaç oldu?
Sen benim bekliyorsun ya.
Saat 5 olmuş. Rıza da gelir şimdi.
Sen benim bekliyorsun aşkım.
Saati 7.30 yaptık arkadaşlar. Vallahi şuraya oturunca bir ağırlık çöktü. Annem az önce kalktı. Anneannem aradı ne zaman geliyorsun diye. Onsuz da duramıyor yani annemsiz. O da birazdan geliyorum, geçe kalmayacağım dedi. Babam da işten çıkacakmış zaten. Rıza'nın da nöbetçi eczaneye gitmesi gerekiyordu. Annesinin raporlu bir ilacı alınacakmış. Şulabla reçete atmış ona. Ben de eczaneye gideceğim. Çarşıya kadar bırakayım anne seni dedi. Beraber çıktılar. Azra da peşlerine takıldı. Babasıyla gitti yani. Oradan da işte eve çıkacaktı. Kal dedim kalmadı. Dediğim gibi eskisi gibi kalamıyor zaten. Anneannem bırakmıyor onu. Yemek yedik. Hemen çay demledim. Bir bardak çay içti yani. İkinciyi içmedi bile. Ben de şimdi çayın altını yaktım. Bir fincan daha şurada içeyim otururken. Öyle günü bitirdik valla. Yoruldum bugün, spora git. Oradan gel, hızlı hızlı işleri yap. Evi toparla. Ondan sonra yemek yap. Demin de işte mutfağı toparladım. Böyle yani. Ha, çamaşır astım bir sele. Şimdi de nevresimleri attım. Nevresimleri sökmüştüm. Onlar bekliyordu yıkanacakta. Onları bir atayım dedim. Onları asacağım kapılara. Çamaşır kurumuyor 2 gündür. Böyle balkonun camını açtım. Hava bir tuhaf ya, böyle nasıl diyeyim size. Hem yağmurlu gibi hem soğuk yani serin. Çamaşır balkonda da kurumuyor camı açtığım halde. Bizim bu apartmanda da camdan ip sarkıtıp da çamaşır asamıyorsun. Herkes herhalde balkonda kurutuyor diye biliyorum. Hani çamaşır asmak için ip yok balkonlarda. O kapalı balkonumda kendi çamaşırlığımı açıyorum. Nevresimleri falan da kapılara ancak asıyorum işte. Böyle arkadaşlar 2 gündür bu sıkıntı var. Çamaşırlar nemli nemli. Bir tuhaf yani. Neyse onları da asarım birazdan. Öyle. Saati 9 yaptık. Bakın Rıza ne alıp geldi. Bugün Akbal'a sipariş vermiş bunu.
Alıp gelmedim, sipariş verdik.
Ha işte sipariş vermişsin, alıp geldiğinde
Siparişsiz yapmıyorlar. Ha.
Laz böreği.
Her zaman olmuyor. Siparişle alıp getiriyorlar.
1 kilo Laz böreği yaptırmış.
Yok, 3 kilo yaptırdık.
3 kilo mu yaptırdınız?
Birer kilo arkadaşlar.
Ha, arkadaşlarıyla almışlar.
3 arkadaş.
Bakın bana diyor ki Elif tadına bak ölmezsin diyor. Biliyorsunuz ben hiç Laz böreği yemedim. Kayınvalidem yaptığında da yememiştim.
Yenmez mi ya? Yenmez mi?
Bakacağım şimdi ya. Bu nasıl bir şey bu? Kürt şeye benziyor.
Sütlü tatlı, sütlü. Sütlü tatlı.
Kürt böreği bilir misiniz? Kürt böreğine benziyor.
Ya o Kürt böreği, evet. O Kürt böreğini de bana bugün biri dedi.
Onu da yemedim ben. Annem bilir.
Biri dedi. Annen dedi değil mi?
Annem dedi, annem. Ama ona benziyor.
Dur bir dakika yavaş.
Pudra şekerli ya. Kürt böreği derler. Artık nasıl bir şeyse tatlı bir şey demek ki. Koy bakayım, deneyeceğim valla.
Yenmeyen bir şey tadına bakacaksın. Güzel bir şey. Sütlü tatlı bu. Bu baklava gibi boğmaz insanı.
Bu arada Zonguldaklılar varsa aranızda Akbal sipariş üzerine yapıyormuş ama en az 3 kilo mu vermemiz lazım?
Evet, en az 3 kilo. Biz de 3 kişi veriyoruz.
Rıza arkadaşlarıyla 3 kişi vermişler.
Birer kilo.
Bakacağım, dur.
Tam dur göstereyim.
Ver duru bakayım, tadına bakacağım aşkım, dur. Arası nasıl, kremalı bir şey mi?
Tamam baksın anne, sen de bak sonra zaman.
Ver bakayım, kremalı bir şey mi?
Sen yiyecek midir o?
Çay dolduracağım da bir bakayım.
Bak görüyorsun şerbetli. Ama bu boğmaz yani. Tatlı şey, baklava gibi.
Arası nasıl bir şey baksana. Peynirli peynirli var gibi aynı.
Hayır ne peyniri, sütlü ya.
Muska böreği, <laughs> muska böreğine benziyor. Dur deneyeceğim.
Ne peynirisi ya? Yiyecek misin?
Güzel Rıza. Yani yenmeyecek bir şey değilmiş.
Yiyeceğim ya. Duru beğendin mi?
Gerçekten güzelmiş.
Beğendin mi? Bak Duru.
Ve yani onu çocuk ben gidelim.
Duru da beğendi bak.
Ben böyle kreması daha akışkan şeyleri seviyorum. Bunun kreması böyle içinde sert gibi biraz.
Bu biraz sert.
Değil mi?
Annemin yaptığı daha yumuşak oluyor.
Annenin evet kreması daha akışkandı. Ama onu denememiştim ben yaptığında.
Normal. Ha?
Güzel, afiyet olsun. Ben çayımı alıp içeri gidiyorum.
Bu güzel, evet. Yine iyi.
<laughs> Saat 12.30'a geldi. Biz bu akşam ısınamadık yani arkadaşlar. Bizim bina merkezi sistem ya ana kombide sıkıntı varmış. Ki 10 gündür falan zaten petekler yanmıyor. İstesek de yakamıyoruz yani. Çünkü ana kombide sıkıntı var. Niye yapmadılar anlamadım. O kadar soğuk ki Ekim ayındayız gibi gerçekten. Donduk şurada şöyle. Durunun üstüne battaniye örttüm. Burada koltukta uyuyakaldı. Neyse, pazar günü havalar açıyor görünüyor. İnşallah sıcaklık artıyor gibi görünüyor hava durumunda, bilmiyorum yani. Kışı yaşadık bugün. Böyle elim ayağım buz gibi. Öyle bir iki arkadaşımı izledim. Televizyonda pek bir şey yoktu. Zaten sıkıldım. Biraz Instagram'a bakındım. Bugün haşhaşlı çörekle ilgili bayağı mesaj geldi. Amasyalılar yazdılar. Buradan selamlar olsun. Kütahya'dan yine yazanlar oldu. Sonra üst komşum Emel yazdı bana. Elif dedi, hamuruna sıvı yağ katma bir dahakine. Sıvı yağ kattığın için hamur yırtılıyor dedi bana. O sadece su, tuz, maya kullanmış sanırım. Bir de süt dedi herhalde. Sıvı yağ koymamış hamuruna. Bir iki kişi daha yazdı aynı şeyi bana. Bir daha sıvı yağ hamura koyma. Hatta su, un, tuz, maya. Sadece bununla hamuru yoğuranlar varmış. Bir dahakine öyle yaparız. Ben işte Zeynoğlu tatlıların tarifini yapmıştım YouTube kanalında.
Onun tarifini birebir uyguladım. Bu da çok lezzetliydi. Ama bir daha da öyle deneriz bakalım. Hamur yırtılmayacaksa sıvı yağ zaten koymam dediğim gibi. Güzeldi ya vallahi ama sık yapmamak lazım. Sıcakken kendini yediriyor yani. Mayalı şeyleri ben çok severim. O mayalı kokusu bile beni mest eder böyle yani evde mayalı poğaça koksun ya da mayalı başka bir şey koksun. Ben bayılırım gerçekten. Tam bir mayalı insanıyım ama çok da yapmamak lazım. Neyse vallahi bu haftayı da bitirdik. Yarın günlerden cumartesi. Biz görümcemle çarşıya gideceğiz. Yarın çarşıda işlerimiz var. Şule ablayla. Onu benim diş doktoruma götüreceğim. O da bir dişlerine baktıracak, bir iki sıkıntısı varmış. Dedi bir baktırayım Elif, hani hesaplattırayım bakayım ne yapılması gerekiyor. Hani bir dedi dişlerime baktırmak istiyorum. Yarın onunla öğleden sonra dişçiye gideceğiz. Ondan sonra da bakalım ne yaparız. Böyle yani bugünü bitirdik. Veda vakti geldi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ederim. Bir sürü yorum geliyor. Instagram'dan da çok mesaj alıyorum. Oradan da böyle konuştuğum bir kitle var. Bugün bir bayan yazmıştı. Elif sırf Instagram'ı seni takip etmek için açtım bu yaşımdan sonra diye. Kaç yaşında onu sormadım da. Dedim çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Seni hani buradan da takip etmek istiyorum. Bu yaşımdan sonra Instagram açtım yazmış. Vallahi eksik olmayın. Böyle karşılıksız sevginiz, saygınız, mesajlarınız o kadar değerli ki ben de aynı şekilde sizlere değer veriyorum. Bu ara video koymuyorum, işte ara veriyorum diye sitem edenler oluyor. Ama bayram falan geçti ya, sadece işte bu hafta biraz üst üste koymamış oldum ama normalde ben pazarları koymuyorum. Bir de böyle bazen video çıkmıyor. O gün mesela bir konu olmuyor, bir şey olmuyor. Artık çekmeyi bırakıyorum, zorlamıyorum. Yani haftada 2 gün koymamış oluyorum genelde. Ama pazarları hiç koymuyorum zaten. O benim izin günüm. <laughs> Neyse, vallahi özlüyorsunuz. Ben de özlüyorum sizleri. Eksik olmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.